Hanımlar beyler, günün ikinci yarışmacısıyla beraberiz. Tekrar hoş geldiniz Onur Bey.
Hoş buldum.
Neler yapıyorsunuz?
Çalışıyorum. Bir Japon şirketinde Türkiye yöneticisi olarak çalışıyorum 17 senedir.
Ah, ne kadar güzel.
Aynı şirkette çalışıyorum. 44 yaşındayım.
Hı hı.
Evliyim. İki çocuk babasıyım. Bir oğlum, bir kızım.
Aa, Allah bağışlasın.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Eşimin açıkçası başvurusu üzerine 2 yıl önce <laughs> bu şansa <laughs> erişmiş oldum.
Aa,
Çok mutluyum. Güzel bir ortam. Arkadaşlar çok enerjik. Yarışmacı arkadaşlar biraz çetin de olsa bakalım.
çok çok zarifsiniz. <laughs> Yani şimdi Cebrail Bey'in çetinliğini ayrıca konuşuruz <laughs> isterseniz.
Elimden geldiğince yarışmaya çalışacağım.
Hani lafta bayağı çetindi.
Çok yorum yapmayayım ben.
Ben de dedim yapıştıra yapıştıra gidecek herhalde. Tırtladık.
<laughs> Hayırlısı diyelim.
<laughs> Mahrum kaldık 9000 puanla.
Hayırlısı diyelim.
Peki kelimelerle aranız nasıl?
Evet. İyi diyelim. Aslına bakarsanız kelime oyunlarını severim.
Hı hı.
Evde de oğlumla, eşimle sürekli kelime oyunu oynuyoruz açıkçası. Dijital versiyonunu da yüklemiştim belli bir süre önce.
Aha, evet.
Son 1-2 senedir açıkçası yoğunlaşamıyorum üzerine ama iyidir.
Ama fena değil diyoruz.
Evet, evet.
Peki ufak ufak başlayalım mı?
Hay hay, teşekkür ederim.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. Herhangi bir bakımdan bir bütün oluşturan şeylerin tümü, seri. Basit düşünün.
Sıra,
Gibi bir şey. Sıraya ne yapılır?
cilt, dizi,
Dizi doğru cevap. Dört harflilerdeyiz. Arapça kökenli bir kelime soruyoruz. Soralım. Para karşılığı bir şeyi geçici olarak ödünç alma durumu. Kira. Biraz değil.
akar, borç,
Değil değil. Harf alın isterseniz çünkü zor bir kelime gibi.
harf alayım.
Aldık.
İcar.
İcar doğru cevap.
Harf almadan da gidelim.
Efendim?
Harf almadan da giderdi belki.
Gerçekten mi?
Aynen.
Biraz vakit kaybedecekmişsiniz gibi geldi bana.
Doğru söylüyorsunuz. Haklısınız.
Efendim beş harflere geldik. Farsça kökenli bir sıfat soracağız. Bakalım nasıl sormuşuz. Gerçek olmayan, gerçeğine benzetilmiş anlamında kullanılan sıfat.
Farazi,
Değil. Basit düşünün. Daha basit düşünün.
yalın,
Gerçek olmayan, gerçek değil yani.
sürrealist, yalan,
Değil. Ben size mesela para vereceğim. Gerçek vermiyorum da sahte.
sahte, kalpa, sahte. <laughs>
Sahte doğru cevap. <laughs> Adamın doğru cevap verdiğine ikna edemiyoruz ya. Nasıl olacak bu yarışma böyle? Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Arapça kökenli coğrafyadan geliyor soru. Bakalım nasıl geliyor. Eski dilde kuzey anlamına gelen sözcük.
Harf alayım.
Tabii buyurun. Ş.
Kuzey yıldızı mesela. Nokta nokta yıldızı deriz.
Harf alayım.
Tabii buyurun. M.
Şimay dedik.
F, ne?
Şimay.
Ne?
Şimay.
Değil son harfi.
Şimal.
Şimal doğru cevap. Altı harflerle devam ediyoruz. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. Gelsin bakalım.
Türkçe'ye geçelim artık.
Ege yöresine özgü ağır ve heybetli figürlerle yapılan halk oyunu.
Harf alayım.
Tabii buyurun. Y.
Zeybek.
Zeybek doğru cevap. Yine altı harfli Arapça kökenli bir kelime geliyor. Buyursunlar. Halkı eğlendiren, taklitler yaparak hikaye anlatan eski dönem göstericisi.
Maskot değil.
Değil.
Eski dönem göstericisi.
Tabii tabii. Böyle sahneye çıkıp hiç metin olmadan herkesi güldüren.
Mizansen.
İsmail Dümbüllü'yü bilir misiniz?
Meddah.
Meddah doğru cevap. 7 harflerdeyiz. İtalyanca kökenli ve tekstilden geliyor soru. Bakalım nasıl bir soru? Genellikle pamuktan dokunmuş sık ve düzgün bez.
Patiska.
Patiska doğru cevap. Onur Bey, yarışmanın tam ortasındayız. 3300 puanımız ve 1 dakika 43 saniyemiz var. Puanımız iyi, süremiz bir olabilir. <laughs> Ama fena da gitmiyoruz bana sorarsanız. 21 harf alabilirsiniz ama inşallah ihtiyacınız olmaz.
İnşallah.
Siz peki sektörünüz neydi?
Makine sektörü.
Makine sektöründesiniz.
Makine. Evet.
Efendim 7 harflerle devam ediyoruz. Türkçe bir kelime geliyor. Gastronomiden geliyor. Yine editörümüz seni gidi seni. Gelsin bakalım. Ezilmiş havucun içine fındık ve ceviz konularak yapılan bir tür tatlı.
Cezerye.
Cezerye doğru cevap. 8 harflilerdeyiz. Fransızca kökenli bir kelime bu sefer kimyadan geliyor. Bakalım. Maden kömürü katranının kuru bir şekilde damıtılmasından oluşan antiseptik bir hidrokarbon. Değil değil.
Türü bir şey.
Yok.
Hidrokarbon.
Aslında biz bunu kıyafetlerde kullanırız.
Kola gibi mi?
Değil. Saklamak için.
Naftalin olur bu.
Naftalin doğru cevap.
Efendim yine 8 harfli toplum biliminden geliyor bu sefer sorumuz. Bilimden vazgeçemiyoruz. Gelsin soru. Bir araştırmada bütünü anlamak için seçilen araştırma tekniklerinin uygulanacağı grup
Denek gibi.
gibi.
Evet.
Harf alırsınız. Bir harf aldık.
Harf alayım.
Ö.
Örnek.
Evet.
Örnek.
Evet. I.
Örnek. Olay, örnek kişi.
Değil, tek kelime.
Örnek tez.
Tek kelime.
Ha, örneklem.
Örneklem doğru cevap. Efendim 9 harflilere geçtik. Fransızca kökenli bir kelime soracağız ve tıp biliminden geliyor. Buyursunlar. Diş hekimliğinin çene ile ilgilenen kolu. İşte bu yamukken dişler, tel takılır falan filan ya, onları yapar.
Harf alayım.
Harf verdik. D.
Ortodonti.
Ortodonti doğru cevap. 9 harflilerdeyiz hala. Türkçe kökenli bir kelime geliyor. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var ve hayvanlar aleminden gelsin.
İki kelime. Hayvanlar alemi.
Çinekop'tan biraz büyük, 10-15 santimetre boylarındaki lüferin küçük kardeşi. Bunu da çok severim, Allah kahretsin sevgili izleyiciler.
Sarı kanat.
Sarı kanat doğru cevap. İki tane sorumuz kaldı. 12 saniyemiz var Onur Bey.
Aman.
Yani bence sığdırırız bu saniyelerin içine ama yine de bir uyanık olmakta fayda var.
Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Yine iki kelimenin bir araya gelerek başka bir anlama gelen böyle tuhaf çiftleşmeler yaşanmış.
Hangi alemde?
Onlardan birini soracağım.
İki kelime.
İki kelime. Gelsin bakalım sorusu. Bir düzene veya emre boyun eğmeme, uymama.
Baş kaldırma.
Değil.
Baş kaldırı.
Baş kaldırı doğru cevap.
Pardon.
Rica ederim, ben pardon. Efendim 10 harfli ve son kelimemizin sorusu gelecek. Tek kelime, yapım eki, mastar, bir şeyler bir şeyler almış.
Lemak, lemak gibi bir şeyler.
Gibi gibi.
Bakalım.
Evet, gelsin bakalım. Argo'da bir işte başarısız olmak anlamında kullanılan kelime. Argo'da.
Argo'da afallamak, tökezlemek.
Harf de gitti.
Harf demiştim ama neyse.
Bitti.
Aa, yapma. Argo'da büyüdüm.
Sakin olun.
Çuvallamak.
Çuvallamak doğru cevap.
<laughs> Yok, zaten basit bir kelime.
Evet, düşünemiyor insan o şekilde.
<laughs> Aynen.
Böyle sürekli.
O panikten zaten bildiğinizi de unutuyorsunuz.
Evet. Evet.
Çok normal.
Sonunu tutturmuştuk. Lemak lamak bir şey ama başı gelmedi.
Aynen, orayı zaten yolda bilmiştiniz Allah'tan.
<laughs> Ay, yolda bilmiştik. Aynen. Yardımlarınızla.
Gerçekten sevgili izleyenler, Onur Bey muhteşem yarıştı. Gerçekten düşmanına vuruyormuş gibi vurdu butona ama çok güzel oldu. 9200 puan harika bir puan.
Çok teşekkür ederim.
Çok da iddialı olmayan birine göre <laughs> sürprizlerle doluymuşsunuz meğer Onur Bey.
Evet.
Çok tebrik ediyorum. Şimdilik bakalım diğer üç yarışmacı neler yapacak. Şimdiden ayaklarınıza sağlık. Sizi gün birincisi koltuğuna oturtacağız bir süre. Hanımlar, beyler, Onur Bey alkışlarla arkaya alıyoruz ve üçüncü yarışmacımız geliyor.